Merhaba sevgili Romalılar, Kandiyeliler ve Temaşvarlılar ya da neredeyseniz oraya sevgilerle yeni bir kalem tanıtımıyla daha siz kalem severlerin huzurunuzdayız. Huzurunuzdayız. Sanki çok kişiymişiz gibi. Evet, yandaki gürültücü çocuklar ve ben e, yeni kalem tanıtımlarıyla bugün ilginç bir e, deneyimi aktaracağım. Sevgili arkadaşım, kıymetli dostum Kadir Tinte. Kendisi kaligrafik kelimeler hesabıyla Instagram'da mevcut. Dileyenler takip edebilir. Onun getirttiği, Çin'den bir dostuna getirttiği, ne yazık ki AliExpress'te ya da başka yerlerde satışı yok. Çin içerisinde aktif satış yapan bir sitede bulup merak edip getirttiği bir kalem üzerinde duracağız. Şurada bir yapışkan parçası kalmış, bant değmiş zannederim. Neyse. E, bu kalemler aslında Jinhao'nun bilinen modelleri. Gerçi bu modele sanırım ben rastlamadım. Güzel bir model. E, bu kalemler Crossflex uç denilen uçlar takılmış. Jinhao kalemler bilindiği için bu yapıyı, gövdeyi falan çok tanıtmayacağım. Uçlar da Jinhao uçlara benziyorlar aslında. Fakat Crossflex diye daha önce Regalia markasında internette dönüp duran bir video vardı. Ucunun son derece iyi açılıp esnediği flex kalemlerdi bunlar. Çelik uçlu olduğunu görmüştük onların da. Türkiye'de onların da temini mümkün olmamıştı. Regalia firmasının da üretimine devam etmediğine dair bir yorum okumuştum. Yani Crossflex'lerin üretimine devam etmediğine dair. Çok da başarılı bir girişim değil galiba. Bu arka fon olsun diye koydum bu kartı ve kitabı. Artık kahverengi masadan sıkıldığım için <clears throat> ya da siz sıkılmış olabilirsiniz diye koydum. Piri Reis haritasının bir köşesi ve Şolohov'un bir kitabı. Güzel renkleri nedeniyle koydum. Umarım siz de beğenirsiniz. Neyse, uzatmayalım. Güzel bir kalem. Bu kalemlerde temel ilke şudur. Çok sarsmayacaksınız bu kalemleri tabi. Mürekkep akışı fazla olabiliyor bunlarda. Bakın kenara akmış. Böyle. Güzel bir mürdüm rengi mürekkep çektim buna. E, kalemler Regalia markasının meşhur o Crossflex kalemleri gibi e, yazan kalemler. Ucu son derece iyi açılıyor. Eyedropper sistemiyle çalışan bir yapıya sahip. Yani buna konvertör ya da kartuş takamıyorsunuz bu kalemlere. E, kalemlerin gövdelerinin içerisine mürekkebi dolduruyorsunuz. Mürekkebi doldurduktan sonra da mürekkep basıncı biraz fazla olduğu için uca son derece yüksek bir mürekkep akışı sağlanıyor. İkinci bir kalem daha var Kadir Hocam'ın yolladığı. Birine el koymayı epey epey düşündüm ama Kadir Hocam'a da kıyamadım. Böyle dikey konumda koydum ki görün diye. Gördüğünüz gibi içine şu kadar mürekkep koydum sadece. Aşırı basınç nedeniyle damlama olabiliyor.
Başlamadan önce videoya şöyle ucun ne kadar açıldığını da göstereyim size. Bu da Dadao e, diye bilinen, e, daha önce tanıtımını da yapmıştım Dadao'ların. E, modele takılmış bir farklı uç ama uç aynı. Gördüğünüz gibi son derece fazla açılan bir uca sahip. Bu kadar açılan bir ucun çok verimli yazmasını açıkçası beklemiyoruz. E, ufak tefek sıkıntıları da var kalemin ama ilginç şeyler oldu, sonuçlar oldu. Onları sizinle paylaşmak istedim. <clears throat> Birçok altın uçlu kalemi tavsiye etmişizdir biz flexçiler her zaman flex kullananlara. Ancak bu bir yenilik, bir deneme. Çinliler çılgın bir denemeye daha girişmişler ve Regalia firmasının kullandığı modeli zannederim almışlar ve o modeli bir şekilde taklit etmişler. Uç geriye doğru, bakın nibi arkaya kadar takip edin. En arkaya kadar açılıyor. İki parça gibi, söküp bakmadım. E, kalemler benim olmadığı için söküp bakmadım. Belki de iki parça, nibin tamamen ortadan yarıldığı bir e, teknik kullanılmış burada. Yani nibin sağ ve sol kanadı birbirine bağlı olmayabilir ya da çok az bir bağlantı var. Tırnağımızı da kirlettik. Neyse, mürekkeple kirlenmek bizim için sıkıntı değil. Yani enteresan bir deneyim olmuş. Bizim yılan da bunu çok beğendi. Dedi ki kalem yılan. Hakikaten çok güzel görünüyor. Hayal ettiriyor. Fakat e, hayaller her zaman olumlu sonuç vermeyebiliyor. Kadir Hocam da bunları ben deneyimleyeyim. Nasıl yazdığını e, göstereyim kendisine de. Yani gerçi kendisi de keşfedebilirmiş ama e, biraz e, ne bileyim çekinmiş mi diyeyim. E, ya da tam olarak nasıl yapacağını e, anlamamış mı diyeyim, bilmiyorum. E, bir deneyimlemem için bana yollamış. Kendisi de rahat rahat bulacak tecrübeye sahip ama bu ucun e, yazabileceğinden emin olmadığını söyledi ilk açtığında. Hakikaten şüphe uyandıran bu, bir esnekliğe sahip olan bir uç. Şimdi bir defter alalım. Şimdi bu de, bu kadar açılan bir uç çok fazla mürekkep salgılayacaktır doğal olarak. E, ve salgılanan mürekkebi kaldırabilecek bir kağıda ihtiyacımız var. Bunun için de ben bir skeç defteri kullanıyorum. Daha önce karalamışım bir tarafları. Arkada yansımalar var ama şöyle sayfayı bu tarafa aktaralım. Şöyle bir beyaz sayfa açalım. İlk kalemimizle başlayalım. Jinhao'nun bu kısa e, modeliyle TWSBI'lere benziyor. Küçük ya da bir kaleme benzetiyorum ama hangi kalem şu anda aklıma gelmiyor. Buradaki O-ring dediğimiz şey nedir? Eyedropper kalemlerde mürekkebin akmaması için O-ringler takılır. Bu O-ringler bir tanedir genellikle. Şuraya monte edilir. Bu O-ring de bu kalemden mi çıktı diye baktım. Aman Allah'ım, elimizi kolumuzu fena halde batırdık. Burada böyle mürekkep birikmiş.
Görüyorsunuz. Küçük bir kaza. O-ring bunun mu diye düşündüm. Biraz önce masanın altında buldum bu O-ring'i de. Çakmak O-ring'i olduğunu düşündüm ama sanki buna da uyar gibi. Ben bunu Kadir'e geri yollayayım. Neyse. Şuraya mürekkebi dolduruyorsunuz gövde bölümüne. Şuraya da bir O-ring takıyorsunuz. Bütün kalemler O-ring olabilir aslında. Gövdede yeterince, yeterince, yeter ki bir delik olmasın. Buraya da mürekkep bulaştırdık. Evet, böyle kalemlerin riskleri var. Bu kalemleri yanınızda taşımanızı çok tavsiye etmem. Mürekkep basıncı çok dengeli olmadığı için arkada biriken mürekkebe göre fazla fazla basınç uyguladığı için bazen damlama olabilir. Akış sorunları olabilir bu tür mürekkep kullanan kalemlerde. Dolum sistemleri olmayan kalemler bunlar. Gövdeye dolduruyoruz ve doğal olarak da bazen e, mürekkebin aşırı yüklenmesi durumunda aşırı akış olabiliyor ki bunlarda da birkaç kere yaşadım deneyimlediğim günlerde. E, hatta arada bir kalemin aşırı mürekkep, mürekkep vermesi durumuna karşı şöyle bir peçeteye değdirmek de faydalı olabilir. Evet, şimdi bir yazım deneyimi üzerinde duralım. Şöyle biraz çevirelim kameramızı. Umarım olur. Bu kalemlere biraz mürekkep fazla aktarıyor ama ona da şart. Bakın normal yazımı son derece ince ama hafifçe bastırdığınızda çok iyi açılıyor. Gördüğünüz gibi. Yeter ki damağa değdirmeyin kağıda. Son derece iyi yazıyor. Yani ve esneyin esneyi. Full full flex diyeyim. Bu elimi koluma batırmam canımı sıktı. Neyse, çekim sırasında da bazen kazalar olacak. E, kalemin sahibinin ismini yazalım. Bunlar benim kalemlerim değil. Kendisinden müsaade alarak tanıttım. Yapıyorum şu anda. Bir miktar daha Çin'e giden bir arkadaş olursa getirteceğiz. Birini bulabilirsek tabii, her zaman Çin'e giden biri de bulunabiliyor dersek yalan söylemiş olabiliriz. Bulamıyoruz bazen. Ee, Çin'de böyle ilginç denemeler yapan firmalar var. Daha önce de bazı modellerde böyle ilginç şeyler denenmişti. Fakat açıkçası pek başarılı değildi. Bu modeli ise oldukça başarılı buldum. Fakat tek sorun var. Yavaş yazdığınız zaman bazen uçta mürekkep birikiyor ve kağıda damlıyor mürekkep. Ve e, arada bir de böyle küçük raylar yapabiliyor. Çok hızlı yazıcı, yazdığınızda da. Bu mürekkep akışına göre değişiyor. Bazen ise hiç ray yapmadan çok güzel yazabiliyor. Ee, yani ilginç bir kalem. Çok fazla eğik konumda aşağı doğru bakıp da konuşarak benim gibi beklerseniz tıp diye kağıda bir mürekkep damlayabilir. Ve bu mürekkep damlası da sizin yazıya verdiğiniz güzel çalışmaya, güzel bir çalışma yapmak için çabanızı yok edebilir.
Böyle bir durumu var. E, oldukça esnek. Görüyorsunuz ne kadar açıldığını. Bakın. Yani muazzam bir açık açılma açısı var bakın. Hiçbir e, altın uçlu ya da çelik uçlu, paladyum uçlu neyse esnek olduğu iddia edilen kalemin hiçbirisi bu kadar açılmıyor. Bu bir deneme ve açıkçası başarısız da bulmadığım bir deneme. Fakat çok ıslak yazıyor. Aşırı derece ıslak yazıyor ve her kağıda kesinlikle olacak bir şey değil. Muazzam derecede açılıyor. E, açılma açısını şöyle tarif edeyim ben size. Şöyle dikey bir çizgiyle göstereyim. Biraz da yaklaştırabilirsem aslında şöyle konuşurken güzel olur. İncecik, extra fine inceliğinden. Bakın nereye kadar çıkacak. Şöyle bir incelik gördünüz. Şöyle açıyorum. Baya baya dört B'ye kadar. üç B falan değil. Gitgide açarak bu göstereyim en iyisi. Arada raylar yapacaktır. Ama muazzam açılıyor. Rayları da e, biraz kalemin, e, ben acele ediyorum biraz. Mesela rayları da aslında yavaş yazdığınızda çok da değil yani, gördüğünüz gibi rayda çok yapmıyor. Yani bu daha önce Jinhao'nun Zebra G nibli ucundan daha başarılı. E, fakat onda zaten uç bir süre sonra yıpranıyordu. Dolma kalem ucu değildi ondaki uç. Bir kaligrafi ucuydu, bir e, divit ucuydu. E, ne yazık ki e, yıpranıyordu ve kalemin ucunu söküp yeni bir uç aramak durumuna geri geçiyordunuz. Bunda ise uç e, doğal, normal bir dolma kalem ucu. İkinci kaleme geçelim. Dadao. Bu biraz daha e, iyi yazıyor açıkçası diğerine göre. Evet, şöyle biraz mürekkep aktarması için uca müsaade edelim kendisine. Evet, şöyle biraz mürekkebin akmasını bekleyelim. Dik konumda beklettim kalemi. Evet, aktardı. Ee, başlayalım. Mesela ne yazalım? Ee, Jinhao yazalım. Madem bu markanın gövdesini kullanmışlar. Muhtemelen bunlar Jinhao üretimi değil. Ucu, bu değişik ucu buna e, bir firma ya da bir girişimci aktardı. Gördüğünüz gibi olağanüstü başarılı bir uç aktarım, mürekkep aktarımı ve akış var. Fakat dediğim gibi tek dezavantaj şu: aşırı derecede damlama yapabilir kağıda. Bazen şöyle dikey konumda tuttuğunuzda mürekkep birikiyor birikiyor ve dalgınlığınız olursa, e, nibi kontrol etmezseniz ya da arada bir kağıtla şöyle değdirip temizlemezseniz kağıda e, akma ya da damlama yapabiliyor. E, ve çok aşırı derecede açarsanız da kağıda e, damak temas ediyor ve e, damağın teması da e, yazımı çirkinleştiriyor. Örneğin mesela şöyle bir bakın, ikinci bir çizgi görüyorsunuz mesela. O damağın çizgisi. Damaktaki mürekkep aşırı derecede bastırırsanız yatay konumda kalemi çok fazla eğerek bastırırsanız E, damak değebiliyor. Bu kadar açılmanın e, böyle ufak tefek e, şeyleri olabilir. Ama dikey yazarsanız o da olmuyor. Bakın bunda hiç mi gördüğünüz gibi ray yok. Bu kaleme daha çok uymuş bu şey. Ne kadar kalınlaştığını görün. Bunda beş B'ye kadar çıkabildim gördüğünüz gibi. Yani böyle bir e, yazma imkanı e, hiçbir şekilde yok. Ben bunu neyle gösterebilirim bu kalınlığı size? E, mesela ne koyayım yanına? Metre ile gösterelim. Yani şöyle anlayın kalınlık ölçülerini diye düşünüyorum. Ya da normal bir kalemin yazımını görelim mesela. Nasıl bir kalem? Herhangi bir kalem, bir tükenmez kalem inceliğiyle ölçün işte. Medium kalınlıkta yazan bir pelikan ne kadar ince yazıyor görün. Kalınlıkları karşılaştırın. Yani extra fine'dan, medium da değil, fine'miş bizim pelikanın ucu. Bakın damladı. En uca bakın damladı. Biraz e, elimi kolumu salladım, bekledim. E, damlama yaptı. Fakat bunlara alışılıyor. Alışılmıyor değil. Dikkatli olursanız bu kalemde son derece kullanışlı olabilir. Yani şuraya bir kelime daha yazalım mesela. Şu yapacağınız tek şey şu: yazmadan önce arada bir çok mürekkep biriktiyse şöyle bir değdireceksiniz. Mürekkebe kıyacaksanız, çok kıymetli bir mürekkep değilse tabii. Çok pahalıya aldığınız mürekkeplerde can yakar böyle şeyler. Mesela sema yazalım şöyle. Tamam, bir küçük teması oldu şurada. İnsan alışıyor, alışmıyor değil. Ben kalemi çok beğendim açıkçası. Bizim gibi e, bu tür kalemleri arayan insanlar için, büyük puntolu e, isimleri flex olarak yazmak isteyenler için e, bir imkan bu kalem. O yüzden bence bu kalemi edinmek lazım. Tabii çok acele edip de yazdığımızda da böyle acayiplikler olabiliyor. Küçük raylar da artık sonra doldurursunuz içini. Böyle yazılar yazmak için yeni bir seçeneğimiz olacak gibi. Tabii Çinliler denemeden vazgeçmezse, kalem tutarsa ilginç denemeler yapmak için güzel bir seçeneğimiz daha olabilir. Çok kalın yazan, e, inceden kalına çok rahat çıkan bir flex kalem seçeneği. Umarım yakında AliExpress, Temu gibi yerlerde de e, rastlayabiliriz bu kaleme diye düşünüyorum. Çin'in Crossflex kalemiyle sizi tanıştırmış oldum. Buna bir isim veremiyorum. Markası falan yok. Link falan isterseniz de şu anda gönderebileceğim Türkçe ya da işte İngilizce bir link yok. Çince bir link var ama o da zaten Çin içinden alışveriş yapılabilen bir site. Site ne ya? Site. <laughs> Dilim sürçtü. Kafamdaki şeyler bazen dilime dökülüyor.
<clears throat> Başka bir kelime düşünmek, düşünürken oluyor bu. E, neyse. E, mevzu burada uç zaten. Bu ucu edinebilmek de yeterli olacaktır. Herhangi uygun bir damağın üzerine. Sanki altı numara damaklara benziyor. Biri, ikisindeki de damak. Bakayım şurada numara yazıyordur. Bunların birine taktığınızda bakayım numaraya bakalım. Damak numarası okuyamadım. Neyse, dört ya da beş numara da olabilir. Bununla ilgili gerekirse sonra bilgi veririm isteyenlere. Ucu belki bulanlar olur. Hint uçlarına, Conwright'ın ucuna ya da işte F P R diye bilinen uçlara benzemiyor. Onlar e, esnek olduğunu iddia eden, çok da verimli olmayan Hindistan uçları denedim. E, koleksiyoncu dede bir ara getirmişti. Teşekkür ediyorum kendisine de. E, onun vasıtasıyla denedim. Onlardan verim alamadık mesela. Montajları falan da çok zorlamıştı beni. E, ama bu uçlar Conwright'ın ya da işte e, F P R'ın uçlarından daha ilginç uçlar, daha farklı uçlar ve Crossflex diye bir isim koydum buna. Regalia'da gördüğüm ucu andırıyor, benzemiyor, andırıyor. yüzde yüz benzemiyor ama ondan yola çıkmışlar. Bir Regalia kalem, kalemi alıp parçalayıp e, oradaki ne diyelim şeyi taklit etmişler gibi geldi bana. Ya da belki de özgün bir çalışmadır. E, oradaki uç yapısını taklit etmişler diyebilirim. Bakın şimdi kağıda, bakın epey konuştuk, üzerinden zaman geçti. Şöyle bir değeyim. Mürekkeplerin hala ne kadar kaldığını görüyorsunuz. Yani kurumuyor. Çok fazla mürekkep aktarıyor kağıtlara. E, o yüzden e, temiz e, bir kağıt, temiz diyorum. Ee, ne diyordum, ne diyordum? <laughs> Özür dilerim, bugün kafam dağınık biraz. Kaliteli bir kağıda ihtiyacınız var. Kalın, en azından yüz gramlık bir kağıda ihtiyacınız var. Bu elimdeki bakın arkaya da aktarmadı. Mükemmel bir kağıt. Kağıdın markasını söylemeyeceğim efendim. Ee, merak edin ya da yorumlarda sorun. Ee, bir Rhodia değil, onu belirteyim. Clairefontaine değil. Victoria's Journal hiç değil zaten. Olmaz olası kağıtları olan bir firma bence. Ee, ya da işte Karatis'in kullandığı Tomeo kağıtlarda değil. Bunu Kadir Hocam biliyor. Ee, ona da bu konuda bilgi vermiştim. Onun için de birkaç tane almıştım bu defterden. Bir Türk firması. Türk firmalarına da bu arada şans vermenizi rica ediyorum sizden. Skeç defterleri deneyin. Ee, yüzeyi tırtıklı olan ya da işte pürüzlü olanlar dolma kalem uçlarına zarar verir. Onları kastetmiyorum. Ee, ivory kağıt gibi yüzeyi e, pürüzsüz olan skeç defterleri deneyin. Birçoğu dolma kaleme uyumlu olabilir. Hatta defterin üzerinde markasını göstermeden şöyle bir simgeyi göstereyim. Markayı yorumlarda sorun efendim. Bakın şurada yazıyor, görüyorsunuz simgeleri. Şu simgeyi görüyorsanız birçok defter uyumludur. Şöyle de biraz ipuçlarını arttıralım kapaktan. Bu defteri bulursanız alın.
Neden böyle yapıyorum? Neden markayı söylemiyorum? Her şeyi söylüyoruz. Hiç yorum gelmiyor, hiç beğeni gelmiyor. Bir kazancımız da yok, bir beklentimiz de yok. Ama bir yorum, bir beğeni bizi mutlu edebiliyor bazen. Bunlar da bizim kendimizce avunduğumuz şeyler. Ee, bir yorumu da çok görmezsiniz diye umuyorum. Beğenilerinizi zaten bekliyoruz. Takip ile, abonelik ile zaten daha çok öne çıkıyoruz. Kalem dünyasında birçok kalem videosu çeken arkadaş bu son reklam kanunlarıyla ya da bir reklam üzerinden cezalarla videolarını sildiler. Biz hala çılgınca devam ediyoruz. Umarım başımıza bir şey gelmez diyerek tanıtmaya çalışıyoruz. Tanı yeni edindiğimiz şeyleri ve imkan nispetinde bu tür şeylere meraklı insanlara kapılar açmaya çalışıyoruz. Maksadımız bu. Zaten bir kazancımız biliyorsunuz sizde olamıyor. YouTube'dan yani bin aboneyle falan bunlar mümkün değil. Bir beğeni bekliyoruz sizlerden. Lafı çok uzattım yine. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Yeni bir model daha tanıttık. Mutluyuz bu noktada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi yıllar diliyorum bu arada. iki bin yirmi beş kutlu olsun.